Dinleyen bizi biri var. Boşver, herkesin bir yerde bir sözü var. Şurada bir kal, tatlı şeker al. Oldum ben bir yaramaz katil. Yalıyorum şekerleri bir bir yalıyorum. Antalya sıcağında yanıyorum. Vardım yarı yola, gelemem ama bu porda zehir ona. Yalıyorum şekerleri bir bir yalıyorum. Antalya sıcağında yanıyorum. Vardım yarı yola, gelemem ama bu porda zehir ona. Tiz yapar her güne kovdum. Sen onları öylece ortada koydun. Kes dedim gün gibi geceleri boğulsun. Bir günde her şey bizlerin olsun. Benzine geldi sıkıldım zamdan. Boş yere benzine katmadım olsun. Son depo dolmadı zordu. Deposu kanki bir dolur bari. Yalıyorum şekerleri bir bir yalıyorum. Antalya sıcağında yanıyorum. Vardım yarı yola, gelemem ama bu porda zehir ona. Yalıyorum şekerleri bir bir yalıyorum. Antalya sıcağında yanıyorum. Vardım yarı yola, gelemem ama bu porda zehir ona.
Ez olur ez olur hayatı ezer. Dünya sönüşüne bırakıyor kesişim yeter. Bir yakamadım dünyasını zoruna gider.
Sana gökyüzü açıyorsa bana da güzel. Kanamalı bir yerdir yanında keser. Cana bana abone oluyoruz yanında bir sen. Bir de kuşbaşılı kuşbaşılı hoşuma gider. Ölen ben gibi acı kanı seninle gömer. Yalıyorum şekerleri bir bir yalıyorum. Antalya sıcağında yanıyorum. Vardım yarı yola, gelemem ama bu porda zehir ona. Yalıyorum şekerleri bir bir yalıyorum. Antalya sıcağında yanıyorum. Vardım yarı yola, gelemem ama bu porda zehir ona.